Zaten infaz yasasının bugünlerde tekrar gündeme geleceği bilinerek belki de talep edilmiştir.
Evet.
Dolayısıyla o randevu diyelim ayarlandığında hazır bir şekilde gitmek üzere kenarda tutulmuştur. Öncelikle ulusal bir kanalda doğum gününüzü tekrar kutluyorum. Bu keyifli bir şey bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Mutlu yıllar dilerim. Biraz da böyle keyifli şeyler konuşalım. O kadar çok tadımız kaçtı ki bu ülkede, değil mi?
Çok teşekkürler.
Ağzımızın tadının bol olacağı, güleceğimiz.
Ziyaret etmedi galiba da ziyaret talebinde bulundu.
Etmemiş, edecekmiş, evet, bayramdan
Talebinde mi bulundu?
Evet.
Talebinde bulundu.
sonra. Şimdi bay...
Olsaydı evet, çünkü nasıl
Bakın genel
Evet evet.
dikkat.
O zaman ziyaret
başkanlar düzeyinde.
Bayramdan, yani o günden bir gün sonra infaz paketi açıklandığı gün yarın ziyaret edecek diye haberler çıktı.
etmediyse şey...
Sonra Sezai Temelli bunu düzeltmiş. Bayramdan sonra bir ziyaret yapılacak demiş.
Tamam.
Yani ben az önce sayın meslektaşımın söylediği, ilk başta söylediği kısma özellikle çok katılıyorum. Mesela e, özellikle Saraçhane sürecinde, yani on dokuz Mart sonrası e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Sayın Ekrem İmamoğlu'nun maruz kaldığı bizce hukuksuz adını verdiğimiz e, durumlara DEM Parti'nin hiçbir şeyi olmadı. Hemen hemen hiçbir diyebilirim. E, bir desteği veya hukuksuzluğa karşı bir duruş sergilemedi. Orası değişik bir şey ve değişik okumak lazım orayı. E, bugün itibariyle gelinen aşamada da infaz yasasının bu haliyle kabul edilecek olması tam da istedikleri gibi bir düzenleme çıkmadığı için e, bence biraz arada derede gibi hissediyor DEM Partisi kendisini. E, bazen aparat gibi görüyor da olabilir. Yani Cumhur İttifakı'nın e, anayasa değişikliği yaparak e, Sayın e, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını devam ettirmeye e, aracı olacak bir e, maşa olarak da görüyor olabilir ve bir güvensizlik yaşadığını görüyorum ben DEM Partisi'nin. E, bir hayal kırıklığı yaşadığını da düşünüyorum. Zaten bunu da ifade ediyorlar.
Ahmet Türk söyledi, evet.
Aynen öyle. E, eksik. E, şimdi bayramdan önce büyük bir ihtimalle galiba on dokuz bin küsur kişi salınacak diyorlar. E, asıl derin detaylı beklenen şey belki de Ekim'e kaldı diye düşünüyorum. E, bu bir şeylerin askıda olduğunu gösteriyor. E, bugün infaz yasası düzenlemesinin bu şekilde çıkması da e, benim yayınlarda kendi yorumum olarak söylediğim aslında perde arkasında yapılan pazarlıklarda hala bir eksik ve tam oturma olmadığını ortaya çıkarıyor. Çıkmıyor çünkü. Bu nedenle belki DEM Partisi'nin Sayın İmamoğlu'nu ziyaret etmesi bu manada bir anlam ifade ediyor olabilir. Bilemiyorum.
Hı hı.
Ama e, hani biraz gecikmiş bir şey gibi görüyorum. E, bence bu yaz e, Türk siyaseti e, şeyde geçmeyecek, stabil ve durgun geçmeyecek, sıcak geçecek. Özellikle otuz Haziran duruşmasından sonra e, birçok şeye gebeyiz, an be an Türk siyaseti şekil değiştirecek, bekleyip görelim.
Aslında zaten bizim böyle sakin geçirdiğimiz yaz dönemleri <laughs> sanki çok e, yıllar öncesinde kaldı gibi Taciser Hanım.
Yok, evet doğru.
Böyle bir iki bin yediden sonra bana kalırsa hep e, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı, evet.
Sonra evet, aynen öyle. Bu yıl çok önemli ama çünkü bu yıl çok şeyin şekli değişecek, çok şeye gebe gözüküyor. Yani siz koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kurultayının iptali ve ona bağlı bir sürü sonucun gündeme gelebileceği bir süreç yaşanıyor.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı adayı olup İ B B Başkanı olan bir e, bireyi, e, sembolü bir şekilde e, hapse atıyorsunuz. Benzeri operasyonlar devam ediyor. Her gün bu operasyonlar devam ediyor. Hatta e, kulis bilgisi diye bugün duydum. E, şu anda beşinci dalga sanırım. Biraz Ergenekon'a da benzetiyorlar. on iki dalga olacağı söyleniyormuş. Bu demek oluyor ki geçen sefer e, burada konuştuğumuz e, Sayın İmamoğlu ile ilgili sürecin hakikaten bir, bir buçuk yıl soruşturma aşamasında kalacağına dair bir koku alınıyor sanki.
Evet.
Ve bu da çok tatsız.